doksan üçüncü Mektup. Bu mektup İskender Han-ı Lodi'ye yazılmıştır. Her an Allahü Teala'yı zikretmek lazım olduğu bildirilmektedir. Beş vakit namazı cemaatle kıldıktan ve bunların sünnetlerini de kıldıktan sonra bütün vakitlerinde Allahü Teala'yı zikretmek, hatırlamak lazımdır. Kalpte başka hiçbir şeye yer vermemelidir. Yerken, içerken, uyurken, gelirken, giderken hep zikir yapmalıdır. Zikrin nasıl yapılacağını öğrenmiş idiniz. Öğrendiğiniz gibi yapınız. Zikir yapmakta gevşeklik duyarsanız kalbinizin niçin dağıldığını araştırınız. Bundan sonra kalbi toparlamaya çalışınız. Boyun bükerek ve ağlayarak kalpteki karartının gitmesi için Allahü Teala'ya yalvarınız. Şeyhi yani zikretmesini size öğreten kimseyi araya koyunuz. Her güçlüğü, her sıkıntıyı gideren ancak Allahü Teala'dır. Bir kefendir akibet, sermayeyi bey ve fakir. Varlığa mağrur olan mecnun değil de ya nedir?